Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçeyi yıkıyoruz.
Evet, çok uğraştık. Bu seneki sistem.
Anneannem, evet. Anneannem şu an şey getiriyor. Fideleri.
Evet, ay bir dakika dur. Ay.
Buraya kadar fideleri ektik. E, şu taraf anneannemin, bu taraf benim.
Hangi taraf senin?
Bu, bu taraf, bu, bu taraf benim, bu taraf anneannemin.
Onları sen mi ektin?
Ben anneannemden, evet.
Sen mi ektin? Bak şu patlıcanları bir...
Anneannemden daha öndeyim ben.
Öyle mi?
Anneannem çünkü çıkartıyor. O çıkartırken ben de çıkarttıklarını alıyorum, ondan daha önde oluyorum ben.
Aa, zekilik. E, şunların karşısına ekmiyor musun?
Ekiyoruz. Anneannem ekiyor işte karşısına. Anneanne fideyi bana da ver. Anne bana altı tane falan var yani. Bayağı var.
Ekebiliyor musun?
Ekebiliyorum.
Dur yavaş kızım.
Damla sulamayı bu sene bu şekilde yaptık.
Sen
Bu sene daha farklı bir sistem. Şöyle ana bir boru. Ana boru da bu, bu, bu borudan fışkırıyor.
Öyle biliyorum anneanne.
Bunda bir sıkıntı var. Aa, bunda da var. Şu ikisinde var. Evet şimdi. Aa, şurada da var. Abdullah. E, bunda da var. Ya onlar sıkılanacak herhalde. Niye böyleyse buradan fışkırıyor. Ama bu şekilde ana borudan verdik. Şimdi şunlar sabitlenecek. Bakıldığında bu şekilde hepsi daha düzenli olur. Çünkü öbür türlü biraz daha acemi işiydi. Bu sefer daha profesyonel bir şey yapalım dedik. Evet, fidelerin bu ektiklerimi aldık ama bizim domates hiç almadım. Hep kendim yetiştirdim. Biberlerin, e, biberlerin bir kısmını da yetiştirdim. Bir kısmını aldım. Şimdi şu sıkıntıya bir bakalım.
Şimdi ise domatesleri çektik. Ama biberler daha bitmediği için evet şu anlık domatesler.
Domatesleri
Biz kendimiz yetiştirdik domatesleri.
evet.
Nasıl yetiştirdiniz?
Geçen seneden tohumluk aldık.
Nasıl yetiştirdik Amire?
Geçen sene tohumluk aldık domateslerin içinden bazılarının. O tohumluklarla ektik. Onlar da biraz büyüdü. Şimdi ekme zamanı geldi. Biz de ekeceğiz.
Onları ne yaptık? Saksıya ektik. Sonra saksıdan şeyleri aldık değil mi?
Küçük şeyleri aldık evet.
Ben seni geçtim, ben seni geçtim diye.
Kaplara.
Emanet emanet kop koklarını göndermiş.
Benim kızım çok güzel ekim yapıyor. Şimdi ben domateslere başladım.
Aa, ben bilmiyordum annemin domateslere başladığını. Biz daha biberlerdeyiz çünkü biberler o kadar fazla ki.
Evet, biberlerin küçük olanları bizim, büyük olanları satın aldık.
Ben sana, ben sana gübre vereyim.
Neyse bizimkiler olmadı. Bunlar çok mu yakın oluyor ya? Biz bunların içine nasıl gireceğiz?
Ama elini
Yani domates toplamaya. Baba, sanki bu sene bu aralar çok şey oldu gibi.
Bilmiyorum.
Almira, domatesler olunca sen toplayacaksın annem. Aramızda en zayıf sensin.
Tamam toplarım. Merak etmeyin.
Biz bunların arasına nasıl gireceğiz bilmiyorum ben.
yirmi
Biz bunları ekerken altlarına balkona balkona su şey toprak gitmesin diye bunları koymuş.
Şey, hmm, evet.
Yani e, dip dibe ektiğimiz için diyorlar ki nasıl geçeceğiz? E, ben de dedim ki ben geçerim, ben inceyim sonuçta.
Ay ay benim kızım çok iyi.
Bakın böyle bak, arkasından itiyorsun zaten çıkıyor.
Ama çıkıyor ama şimdi suladık ya sabah biraz zor çıkıyor.
Evet.
Bak hep topraklar burada kaldı.
Bakın şöyle dokundum ama nasıl anlatayım? Hmm, ha, oyun hamurunun sulanmış hali gibi.
Ay ay ay.
Toprağın sulanmış hali. Böyle hemen gidiyor.
Ama ama Almira bak şey yapmıyor bunlar anneciğim ya.
Ne yapıyor?
Islak ya bak ölmüyorlar böyle tık diye gitmiyorlar.
Bazıları gidiyor ama.
Ama şimdi var ya ne yaptık biliyor musun? Yine hangisi çeri hangisi şey, yani şöyle biliyorum aslında. Burası bunlar hayır mesela bir çeri mesela o taraf tamamen ne?
Çeri ya da bir şey. Ne?
Ee, büyük domatesler.
Ee, büyük domates. Bu çeri mi?
Yani bu sefer öyle karışık karışık değil ama ben hangisi?
E, karışık olmasın zaten.
Öyle mi olsun?
Karışık olsa ya da olmasın. İkisi de olabilir yani. Karışık da olsa güzel olur aslında.
Aslında şöyle biraz yan ekiyorum bak Almira.
Kim? Ben şunları gösteriyordum.
Domatesler şöyle yapıyorum.
Almışım.
Siz aparatımı aldığınız için
Aparatı anne alsana o zaman. Ben getirdim. Anneannem gelene kadar yaparız biz seninle. Ben anneanneme de yardım ediyorum, anneme de yardım ediyorum.
şöyle hafif bu koyduğumuzda solucan gübresi. Onu böyle şey aldım.
Evet, böyle kum gibi ama siyah kum yani bildiğiniz.
Bak göster.
Şöyle göstereyim. Bir de ben şurada göstereceğim diğer şeyde. Bu arada burada patlıcanlarımız falan var herhalde. Bu da gübre bu arada. Bu sadece küreğin şöyle uzunlama, uzunlaması bildiğiniz. Bunda biraz zor oluyor mu gübre? Gördüğünüz gibi şöyle. Bildiğiniz kum yani. Şu an e, erik topluyoruz.
Evet. Erik topluyoruz ama anneciğim dikkat et.
Evet.
Eriklerimizi soğuk vurdu bakın.
Bakın e, hatta bazıları şöyle yere düşenler de var.
Don olmuş burada.
Şöyle oluyor. Yerde de gördüğünüz gibi şeyler var.
Erikler.
Onlar e, donmuyormuş.
Ama yine de çok şükür Almira bak.
Evet. Bakın şu dalda bir sürü var. Hatta o dalda üç tane daha vardı da şu an burada üç tanesi sadece.
Bakın yine hamdolsun Allah'a var.
Çok güzel. Tatları da çok. Gördüğünüz üzere şu an bahçenin son hali. Daha son hali değil aslında. Bir şeyler daha yapıyoruz ama. Annemlerin işi ne zaman biter Allah bilir. Bilmiyorum yani demek istedim ama. Annem nelere gidiyor acaba?
Atma tamam mı?
Evet, kasa çok garip.
Kasalar lazım oluyor.
Arkadaşlar dün bütün gün uğraştığımız gördüğünüz gibi fideler. İlk başta ektiklerimiz onlar, yani dün ektiklerimiz hala şöyle. Bunların hepsini dün ektik. Bir, bu arada e, şunu da söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi şeyler var. E, salatalıklar var. Fide halinde. Şuradaki domatesler falan da fide halinde.
Şey sanmayın yani buralarında falan bir şey ekmiyor. Bu sadece fide hali. Bir de tohum hali var yani tohum hali. Tohum hali ektik ama bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de fide olarak ektik. Bakın buradan şu şuraya biraz, bir de şuradan şuraya kadar salatalık.
Şu şeyini alsana kuzum içeri.
Her yer de var.
Sabun şeyini.
Yani biz birazdan İstanbul'a gideceğiz. Yola çıkacağız birazdan.
Buradakiler Bektaşi üzümlerimiz.
Bektaşi üzümü. Ama Bektaşi üzümünde şey oldu, diken olduğu için zor toplanıyor.
Evet. Şimdi nanelerimiz.
Frenk üzümü daha kolay mesela.
Biçildi naneler tabii.
Evet.
Maydanozlar, kırmızı kıvırcıklar.
Bakın kelebek. Kelebekler gelmeye başlamış bile.
Değil mi?
Evet. Uzun zamandır yok. Bir de lavanta olunca göreceksiniz. Lavanta olunca hep lavantaya toplanıyorlar.
Evet, bu seneki bahçe düzenimiz.
Arılar, arılar da şeyler de kelebekler de.
Burada pırasa, soğan.
Tamam.
Ne ektik? Bamya.
Bamya da ektik.
Ve burası fasulye.
Fasulye ektik mi?
Burası hep, orada bir kuş var. Mavi kuş.
<laughs> Biz bunu her şey olarak kullanıyoruz bu arada arkadaşlar.
Şu buraya kadar fasulye ektik.
Bir hani su şeyi normalde de.
Evet.
Biz bu olarak kullanıyoruz.
Burası ektiğimiz alan.
Domatesler bayağı şey yani.
Salatalık ektiğim iki sıra.
Evet. Ek.
Burada da ekmiş olduğumuz domatesler. Bu domateslerin hepsi bizim yetiştirdiğimiz domatesler.
Evet.
Biberlerden de var ama onlardan satın da aldık.
Evet. Onları satın aldık hem de kendimiz de yetiştirdik.
Bak damla sulamayı şöyle tekrar göstereyim.
Frenk üzümü çok güzel oldu bu sene.
Geçen sene de güzel olmuştu anneciğim ya. Her sene güzel oluyor maşallah.
Evet, her sene çok güzel oluyor ama çoğalıyor her sene, biraz daha çoğalıyor Frenk üzümü çünkü.
Bakın. Şöyle. Değil mi? Çoğalıyor evet. Hadi bakalım.
Ayakkabılarımızı bu tamam bizim burada çamur olur ha.
Tamam hadi. Evet evet sen burayı bayağı almadım herhalde.
Niye? Borseni aldın mı? Niye?
Unuttum korsemi. Burada sarımsaklar var.
Evet,
Sarımsaklarımız nasıl? Mor sarımsak.
çok güzel olmuşlar. Ee, budanması gereken yerleri vardı. Onları da e, dün ve ondan önceki gün budadık zaten.
Yine bizim aldığımız patlıcanlar iyiymişti kızım.
Ben de aldım patlıcan baba. Bir de benim bak benim yetiştirdiğim var. Üç tane ektim şuraya denemelik. Şuraya üç tane. Bak şurada.
Onları biz yetiştirdik. Yani
Evet bakalım onlar nasıl olacak.
Bak kızım çamur uğruna girme.
yetiştirdiklerimiz de şu yani.
Sen sen gelme sen gelme annem.
Yani yetiştirdiğimiz,
Ayakkabılarımız mahvoluyor Mine.
Çıkıyorum hemen çıkıyorum. Ay elim gelmiş.
yetiştirdiğimiz yediklerimiz de zaten e, onun önce aldıklarından tohum yapıp e, yine fidelendiğinde
Ay. Baba oradaki biberlerden de ekersiniz. Burada bizim yetiştirdiğimiz biberler de var. Orada saksıda da var.
Tamam.
Onları da ekersin. Yalnız bu patlıcanlar niye Hakk'ın rahmetine kavuşmuş?
anne onlar
Sabah iyiydi sanki bunlar.
daha iyiydi.
İyi iyi. Ama onlar biraz çökmüş gibi.
Niye işte öyle diyorum.
Ee, size sen bolu, bolu Pazarı'ndan aldın bunlar.
Hayır hayır bunları İstanbul'dan aldım.
He.
Merhabalar. Dün geldik. Bahçede şöyle bir Domateslerin ve işte biberlerin hepsinin altını çapaladım. Burada salatalıklar var. Şimdi tekrar yola çıkıyorum. Şu domatesler çok kötü olmuş. Onları elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştım. Bunlar satın alınan domatesler. Şunlar. Şunlar. Şöyle. Şu arkadakiler benim yetiştirdiğim domatesler. Burada sarımsaklarımız var. Evet. Şimdi yola çıkıyoruz.
Çilekler olmuş. Şimdi çilekleri topluyorum. Bir, hepsi de olmuş yani. Bir sürü olmuş.
Evet, geçen hafta da topladık.
Ben geçen hafta gelmedim. O yüzden bilmiyorum ama geçirmişlerdi bu kadar filandı. Bu, bu sepetin daha böyle dolmuştu bir sürü böyle. Üst üsteydi artık çilekler.
Ama sırayla git Almira. Önce burada al. Bak böyle git ki karıştırma.
Bir tanesini yiyeceğim ben şimdi.
Yiyecek misin?
Merak etme. Enfes.
Enfes. Maşallah, subhanallah.
Şimdi şöyle yapayım.
Evet, hepsini topla. Bunların otları ayıklanacak Almira.
<laughs> Ben anlamam.
Bayramda artık otların, otlarını ayıklarız.
Ben anlamam.
Nasıl ben anlamam.
Hatırlamıyorum ki ne yaptığımızı.
İçindeki yabani otları ayıklıyorsun.
Yabani ot hangisi, kendisi hangisi? Bu da yabani ota benziyor nasıl?
Hayır bak mesela şurada bak. Bak şuradaki. Gördün mü?
Bu yabani otmuş.
Evet, onları temizleyeceksin.
Burada başka kalan var mı?
Hayır hayır orada yok. Diğer tarafa doğru ilerle.
Bu tam olmamış. Beyaz bu beyaz. Belki iki üç gün daha gelmeseydik bunlar çürüyebilirdi.
Değil mi? Çürürlerdi evet. Sarımsaklar artık devrilmeye başlamışlar. Ama maşallah sarımsaklar çok iyi. Domateslerimiz de bu halde. Şimdi onlara sırık takacağım. Don olduğu için meyveler zarar gördü.
Hani sen benim arkamdan bakarsın.
Üzüm bile zarar gördü ama şimdi yeniden temizledim ben onun dallarını. Ve yeniden yaprak verdi. Bunları toplayacağım. Bunlar zarar görenler doluda. Şunlar zarar görenler. Bunlar da yeni olanlar. Elmaya sardı. Bu sene elma bile gitti. Doludan bir tane bile elma yok.
Geçen sene de yani vardı, doğru vardı yemiştik.
Geçen sene vardı Almira. Üç tane vardı. Bu sene hiç yok hiç.
Evet, hiç yok bu sene.
Ay.
Geçen sene hatırlıyorum da vardı biraz.
Ayva bile zarar gördü.
Yoktu diyecek.
Ayvada bile az var. Neyse kısmet.
Daha çıkmaz mı? Elma. Açmaz mı?
Elma mı? Geçen sene bu üç dört defa açtı şu küçük olan. Ama bu açmadı. Bu tek açtı da. O bayağı açtı.
Biz
Evet, şimdi köyümüze geldik. Deve, evet annemizin köyü.
Burası annemin köyü.
Deveören köyü bu arada. Bayramlaşmak, ziyaret için geldik.
Büyüklerimizi ziyaret için geldik.
Evet.
Herkese hayırlı bayramlar.
Gayet güzel. Evet, bu arada herkese hayırlı bayramlar.
Rabbim nice nice güzel bayramlar nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla herkese.
İnşallah.